2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
Arkadaşlar, Hiper Zeka'ya hoş geldin. Ben Kerem Hoca. Dördüncü üniteye devam ediyoruz. Şimdi özellikle erime ısısı, donma ısısı bunlardan bahsettik. Öz ısıdan bahsettik. Isı ve sıcaklık arasındaki farklardan bahsettik. Hadi gelin bunlarla alakalı şöyle hem etkinlik hem de sorularımızı çözelim. Evet, aşağıda verilen kavramları tanımları ile eşleştiriniz diyor. Şimdi 1 gram maddenin sıcaklığını 1 derece değiştirmek için gerekli ısı miktarıdır. Tabii ki öz ısı kavramının bu olduğunu biliyorum. Madde taneciklerinin ortalama hareket enerjisi dediğimizde bunun sıcaklık olduğunu, sıvı bir maddenin ısı vererek katı hale geçmesinin donma olduğunu, 1 gram gaz haldeki maddenin 1 gram sıvı hale geçmesi için ortama verdiği ısı miktarının da yoğuşma ısısı olduğunu yazalım. Hatırladık değil mi bunları? İnşallah. Evet, ifadeler doğru yanlış olarak bakalım bizi ne bekliyor? Donma sıcaklığında bulunan bir maddenin katı hale geçebilmesi için ortama vermesi gereken ısı miktarı aynı maddenin katı halden sıvı hale geçmesi için ortamdan alması gereken ısı miktarına eşittir. Yani diyor ki alınan ısı verilen ısı eşit midir? Tabii ki doğru. Katı bir maddenin sıvı hale geçmeden gaz hale geçmesine kırağılaşma denir. Bak, katıdan sıvıya uğramıyor, direkt gaza geçiyor ki bunun süblimleşme olduğunu biliyorsun. Yanlış oldu yani. Buharlaşma belli sıcaklıkta, kaynama ise her sıcaklıkta yanlış. Şimdi <clears throat> 5. sınıfta gördünüz. Buharlaşma her sıcaklıkta olur. Ama kaynama sıcaklığı dediğimiz zaman belli değerlerde olacak. O yüzden de biz buharlaşmayı ne yapıyoruz arkadaşlar? Belli sıcaklıkta olur demiyoruz. Her sıcaklıkta olur diyoruz. Bu ifade yanlış oldu. Bir maddenin tanecikler arasındaki çekim kuvveti madde ısı aldıkça artar. Şimdi özellikle şunu düşünüyorum. Tanecikleri ısı alıyor. Isı aldıkça birbirinden ne yapacak? Uzaklaşacak. O zaman arasındaki mesafe artacağı için çekim kuvveti de azalacak. Yani artmayacak. Devam. Elimize kolonya döküldüğünde elimizin serinlemesi buharlaşma olayına örnek. Kesinlikle doğru ya. Eline kolonyayı döktün. Kolonyada bulunan alkol sendeki ısıyı alarak buharlaşıyor ve sen serinlemiş hissediyorsun. Yine aynı mantık. Denize girdin çıktın. Üzerin ıslak. Üzerindeki su senin ısını alarak buharlaşıyor ve sen serinlemiş oluyorsun. Isı kalorimetre kabı ile sıcaklık ise termometre ile ölçülür. Doğru. Ama şunu atlamışız, ona bakalım. Yoğuşma ısısının birimi joule bölü gram derece Celsius veya kalori bölü gram derece Celsius. Şimdi burada <clears throat> Yoğuşma ısısı dediğimiz zaman hemen ne yapıyoruz? Bak şimdi burayı hatırlayalım. Bak şimdi bak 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 bak. Neydi yoğuşma ısısının birimi? Joule bölü gram veya kalori bölü gram. Yani bu bahsettiğimiz şey aslında öz ısının birimi. O yüzden ne oldu? Yanlış oldu. Bir maddenin öz ısı değeri küçüldükçe sıcaklık hassasiyeti artar. Öz ısısı küçük diye hassas dememiş miydik? Çabucak tepki veriyordu ortam ısısına, değil mi? Devam. Saf bir